Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz evrende yalnız mıyız? Evrende yalnız mıyız sorusu UFO'lar ve uzay teorileriyle birleştiğinde hem bilimsel hem de gizemli bir konuya dönüşüyor. 1. Evrende yalnız mıyız? Evrenin büyüklüğü düşünüldüğünde yalnız olmamız pek olası değil. Bilim insanları sadece Samanyolu galaksisinde 300 milyardan fazla yıldız olduğunu tahmin ediyor. Bu yıldızların çoğunun etrafında gezegen sistemleri var. Yani yaşam için uygun koşullara sahip milyarlarca dünya benzeri gezegen olabilir. Bu yüzden birçok bilim insanı diyor ki yaşam sadece dünyada varsa bu evrenin büyük bir israfı olurdu. 2. UFO gözlemleri. UFO, tanımlanamayan uçan cisim terimi artık UAP, Unidentified Aerial Phenomena olarak da kullanılıyor. Kısa tarihçe, 1947'de ABD'de Roswell olayı yaşandı. Düşen bir uçan daire söylentisi UFO efsanesini başlattı. 1950'lerden itibaren dünya çapında binlerce UFO raporu geldi. 2020'lerde ABD Savunma Bakanlığı, Pentagon, bazı UAP videolarını resmi olarak yayımladı. Bu videolarda askeri pilotlar fizik kurallarına uymayan hareketler yapan cisimler gördüklerini söylüyorlar. Ancak önemli bir nokta, bu görüntüler uzaylı olduklarını kanıtlamıyor, sadece tanımlanamamış olduklarını gösteriyor. 3. Uzaylı yaşam teorileri. Bir astrobiyoloji teorisi. Bilim insanları yaşamın temel bileşenlerinin karbon, su, enerji evrende çok yaygın olduğunu düşünüyor. Bu yüzden mikroplar ya da basit canlılar Mars, Europa veya Enceladus gibi yerlerde bulunabilir. 2. Fermi paradoksu. Fizikçi Enrico Fermi'nin sorusu, madem evrende bu kadar çok yaşam ihtimali var, o zaman nerede herkes? Yani akıllı uygarlıklar varsa neden onlardan hiç haber alamıyoruz? Buna verilen olası yanıtlar, belki çok uzaktalar. Belki bizi fark ettiler ama ilgilenmiyorlar. Ya da uygarlıklar fazla uzun yaşamıyor, kendilerini yok ediyorlar. 3. Simülasyon teorisi. Bazı bilim insanları diyor ki belki de evren bir simülasyon, bu yüzden başka yaşam formları aslında kodun bir parçası. Bu felsefi bir teori ama popüler kültürde Matrix gibi çok konuşuluyor. 4. Bilim ne diyor? Şu anda uzaylıların varlığına dair kesin kanıt yok. Ama NASA, James Webb Teleskobu ve SETI uzayda akıllı yaşam arayışı projeleri bu cevabı bulmak için çalışıyor. Yeni keşifler, örneğin uzak gezegen atmosferlerinde tespit edilen biyolojik gazlar umut verici. 5. Sonuç. Evrende yalnız mıyız? Henüz bilmiyoruz ama evrenin büyüklüğü ve çeşitliliği düşünülünce yalnız olmama ihtimalimiz daha yüksek. UFO'lar ise bu gizemin halk arasında en çok konuşulan yüzü. Ama bilimsel olarak hala belirsiz. Kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.